Giren Şevket'i soymuştu. Ama ilk defa orada ben çok şaşırmıştım zaten. Şöyle bir şey demişti bana.
O Canberk marketime girdi Şevket. Onu soydum ama telsizini bıraktım.
İnsaflı adam.
Yapmıştım. Evet. O gün gerçekten içinde bir insanın yattığını anlamıştım. Yani o noktada çok farklı bir adamdı benim için.
Ne oldu peki? Ayrıldı mı sizden?
Tahsin de çok iyi yapıyor bu arada dediği.
Şu an hiç ses tellerim uygun değil onun için.
Yapma ya.
Nerelisin Cenk?
Onu Leyla Hanım sorsun ama.
Cenk nereliydin?
Onu Leyla Hanım sorsun ama.
Pek merak etmiyorum.
Oy.
İyi peki, çok da sikimdeydi.
Tık tık diye ses var abi. Hep de yanınıza geldiğimde oluyor bu üst güverteye çıktığımda.
Bak kadın utangaç biraz, üstüne gelmeyin ha.
Bak Allah'ını havale ediyorum.
Allah havale et abi aman.
Anlamadım.
Allah'a havale ediyorum.
Kafamda bir şeyler dönüyor ya.
Kulağımız çınladı komiserim.
Tahsin Kaya.
Efendim.
Artık nereye gidersen git, nerede olursan ol, karşında ben olacağım.
Ananın amına gideceğim. Orada beni bakalım bulabilecek misin? Bakalım abi nereye gideceğim bilmiyorum.
Ben şu Roni'ye bir bakıp geleceğim.
Tamamdır.
Peki bir şey deneyeceğim.
Oh no! No! Boss! Why did you do that?
Vivan Vivan. Kartal
Amına koyayım. Neyine ben?
Anytime you're playing music for the crowd instead of yourself, you're fucked.
Çok siktir.
Bilmem.
Siz Fransız değil mi? Il mio particulier.
Evet.
Edith Piaf. Je t'aime.
Spent most of his life is in France. You know this is a secret.
Ratatouille çizgi film değil mi ya?
Yo, yemek.
Bu yarışın içinden çıkıyorum. Adam İspanya Fransızca.
Öyle mi? Tamam. Evet Cenk, sen de geç arabaya.
Tamam, görüşürüz o zaman. Çok güzel bir Fransız restoranı biliyorum, bir ara gidelim.
Hoşça kal. Olur olur, gideriz. Hoşça kal.
İyi mesailer.
Görüşürüz Zeynep.
Görüşürüz uslu.
Zeynep kankam ya benim.
Ya yok, ben de puştluk olsun diye yürüyorum bu arada. Yoksa I'm not seeking for relationship.
Abi sende niye Fransızca var?
Bende her şey var.
Okay, no, okay, we're good, we're good, we're good.
Ya yarrak gibi araba sürdük val. Yapma yapma ananı sikeyim. Hop Drift King ama durmuyor. Bir mücevhere bakayım ya.
Cenk, seni yanlış tanıyacak en son insanlardan biriyim, biliyorsun değil mi? Hani ne olursa olsun.
Yo, hiç o topa girme sen. Sen o hiç topa girme. Senden önce beni tanıyan, beni seven, bana sadık çıkan onlarca isim var ki burada saysam sabah olur. O topa hiç girme Ekin, tamam mı?
Say.
O topa hiç girme.
Hayır, ben sana şey
Eski ballaslı maymun sesli piç Şevket bile beni daha iyi anlamıştı, emin ol. Onun alarmları devre dışıdır. Aa Tahsin! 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 Tahsin!
İyi misin?
Aa, bandajı var mı?
Var var. Al al al.
Hayatımı kurtardın. Aa! Nasıl ya?
Olsun mesela.
Tabii canım. Oh.
Ama biri galiba sinek avladı galiba biri.
Sinek avladı.
Şaban Bey, siz ne isterseniz, siz de sırtınızı döndünüz.
Ben şöyle Cenk'in istediği yemekten istiyorum. İçecek de Le Köpek Öldüren o.
Chateau de Buryani.
Aa, Chateau de Bremen. Yanına da Le Köpek Öldüren o şarabı.
Hala dedi Fransızca.
Ha, Fransızca.
Köpek öldüren yok.
Le Köpek Öldüren.
Open, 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 open. Get the fuck up, get the fuck up.
Get in boss, get in, get in, get in, get in, get in, get in.
Alan var mı?
That's me, no, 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 don't shoot me, don't shoot me. That's me boss, that's me. Get in. Boss, that's me.
Yerli gibi amına
Wrong, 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 wrong.
That's me boss.
Amına sikim, biraz kendini belli edici şeyler giy. Pedro. Are you okay?
I left, I left. I have.
Bu arada. Benim tekerimi aldım.
Peki şöyle yapsam.
Amına koyayım. Kim bunlar ya?
Aynen
Bin.
Aynı şekilde şu an sana da yapabilirim Jack mesela.
Lütfi atla.
Atladım. Ananı mı?
Atla Tahsin. Fuck.
Oh shit! Oh shit! Mermim yok.
Ananızı beni alın.
I can say Jumbo go to the hood with that sound.
Jumbo, go to the hood, man.
Money is safe.
Money is safe that. Money is safe.
Money is safe, man.
Oh shit.
Shit, what the fuck, man? Holy shit.
Kargom. Şu an benim işim UPS'le. Evet, İtopya benim kargomu çok geç verdi. Ananın amını sikeyim ama ya. Ya senin ben orospu çocuğu seni. Ananı istiklal mahkemelerinde yargılayayım senin. Orospu çocuğu yatacak yerini sikeyim senin ya. Ananın amını da öyle patlatayım senin ya.
Indiana kadar bilmiyorum da bunlar bizi takip ediyor.
Yeni polisler geldi. Yeni wave geldi. <laughs> Abi polisi kovalıyorlar.
Derken ara sıra bu kendi kendine bir duruyor, bir spin atıyor falan, bir şeyler yapıyor.
Oh fuck!
Motoru sikilmiş. Frenlerin, debriyajın, radyatörün, vitesin, elektronik aksamların, yakıt tankın, enjektörün, aksın.
Başka ne kaldı?
Ya bırak be arabamı.
Radyatör.
Al be al.
Çözümü ne peki?
Ne haber?
İyi senden.
Cenk ya.
Allah Allah. Çok tanıdık bir hareket bu ya. Ne o, roller mi değişti anlamadım.
Yo, hazır gelmişsin.
Cenk'cim kullanacağın arabayı mıdıcıya
Oğlum teker patladı. Kaçabilirim bu arada ya.
Arka tarafı zaten kapalıydı.
Duran birine Ersin şefresi.
Ki M4 almak istememiştim. Shotgun almak istemiştim. Alamadım. Tabii bakayım bir saniye. Bir şarjör falan sıkmışım.
Senin özel değilse bir şey sorabilir miyim ya?
Yani sor.
Arkandaki sırt çantasına ne taşıyorsun? Hep böyle yanında taşıyorsun da.
Çıktınız mı?
Çıktık çıktık dönüyoruz.
Oha.
Çıktıysan desene, ben de buraya geldim ya.
Neymiş?
Göremedin mi?
Ezdi beni, ezdi beni.
Kim ezdi?
Felix ezdi beni.
Felix niye ezdin?
Engin bak ben şeritten dümdüz gidiyorum, tamam mı? Birden Cenk önüme atladı.
Ezdi beni.
Kaps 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 kaps.
Ezdi beni.
Fuck fuck fuck, run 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 run.
Görüşürüz Cenk.
Yaralı var, yaralı yaralı yaralı.
İyi misiniz beyefendi?
Gördün konuşmuyor.
Ezdi beni, şikayetçi.